yirmi birinci sorumuz Px, x artı bir, x artı iki, x artı üç nokta nokta x artı dokuza kadar olan polinomların toplamı şeklinde tanımlanmış. Buna göre Px polinomu bunların hangisine kalantısız bölünür? Hemen Px'i yazdım. Burada dokuz tane terim var. dokuz x, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzun toplamı da kırk beş yapmaktadır. Demek ki bizim Px'imiz dokuz x artı kırk beştir. Qx bir, iki, üç x artı on beş, Rx bir, iki, üç, dört x artı altı, Hx de beş x artı ondur. Bunlara tam bölmesi için bunları sıfıra eşitlediğimizde çıkan x'leri polinomda yerine koyduğumuzda sonucun sıfır olması gerekiyor. üç x artı on beş eşittir sıfır ise x buradan eksi beştir. dört x artı altı eşittir sıfır ise x eşittir eksi üç bölü iki yapar. Eksi üç bölü iki. beş x artı on sıfır ise x'imiz buradan eksi ikidir. Bunları tek tek götürüp Px polinomunda yerine yazdığımızda sadece eksi beşin burayı sıfır yaptığını göreceğiz. P eksi beş sadece sıfırdır. Dolayısıyla sadece Qx polinomu, pardon, Px polinomu Qx'e tam bölünür. Diğerlerine tam bölünemez. Doğru cevabımız yalnız bir Adana seçeneğidir. yirmi ikinci soru. F x eksi bir bölü x artı iki eşittir x kare artı x artı bir olarak verilmiş. F üç bölü dörtü soruyor. Hemen burayı üç bölü dörte eşitleyelim. X eksi bir bölü x artı bir üç bölü dörttür. İçler dışarı çarpımı yaparsak dört x eksi dört eşittir üç x artı üç olur. üç x'i bu tarafa atarsam x, dörtü karşıya atarsam eşittir yedi olur. Demek ki x gördüğünüz yere yedi yazarsak burası üç bölü dört olur. X yerine yedi yazalım. yedinin karesi kırk dokuz, f üç bölü dört eşittir yedinin karesi kırk dokuz artı x yerine yedi yazdık. yedi artı birden elli yedi yapmaktadır. Doğru cevap E seçeneğinde yer alır. yirmi üçüncü soru. Her n elemanıdır doğal sayılar için fn iki üzeri n eksi eksi bir üzeri n bölü üç şeklinde tanımlanıyor. Bu fonksiyonun görüntü kümesi doğal sayılardır. F fonksiyonu birebirdir. F üç, F dört, F beş her biri birer asal sayıdır. Yargılarından hangileri doğrudur? F fonksiyonunun görüntü kümesi doğal sayılardır. Hemen sırayla buna bütün doğal sayıları verelim. Öncelikle F sıfıra bakalım. F sıfır kaçtır?
iki üzeri sıfır bir, eksi bir üzeri sıfır bir, bir eksi bir bölü üçten f bir sıfırdır. Pardon, f sıfır sıfırdır. f bire bakalım. F bir iki üzeri bir iki, eksi bir üzeri bir eksi bir, öndeki eksiden dolayı artı bir bölü üç yapar. üç bölü üçten f bir birdir. f ikiye bakalım. f iki iki üzeri iki dört, eksi bir üzeri iki eksi bir bölü üç. üç bölü üçten bu da bir yapar. f üçe bakalım. f üç eşittir iki üzeri üç sekiz, eksi bir üzeri üç eksi bir, öndeki eksiden dolayı artı bir yapar. sekiz bir daha dokuz bölü üçten f üçümüz üçtür. f dörde bakalım. Diğer şıklarda olduğu için hepsine tek tek bakalım. f dört iki üzeri dört on altı. Ee, eksi bir üzeri dört artı birdir. Öndeki eksiden dolayı eksi bir bölü üç yapar. on beş bölü üçten beş olur. Son olarak da f beşe bakalım. f beş. X gördüğümüz yere beş yazarsak iki üzeri beş otuz iki. Eksi bir üzeri beş eksi bir. Öndeki artı eksiden dolayı artı bir olur. Bölü üç. otuz üç bölü üçten on bir yapmaktadır. Tek tek şıklarımıza bakalım. F fonksiyonunun görüntü kümesi doğal sayılar kümesidir. Arkadaşlar görüntü kümesi bütün doğal sayılar kümesi değildir. iki yok, altı yok, dört yok, dokuz, on, on bir gibi bir sürü sayı yok. Dolayısıyla görüntü kümesi doğal sayılar kümesi değildir. F fonksiyonu bire birdir. Hayır. Çünkü hem f bir bire gidiyor hem f iki bire gidiyor. bire bir olması için hiçbir değerli birbirine eşit olmaması lazım. Dolayısıyla fonksiyonumuz bire bir de değildir. f üç, f dört, f beş birer asal sayıdır. f üç üçtür. f dört beştir. f beş de on birdir. üçü de doğal sayı olduğu için yalnız üç doğrudur diyoruz. Bir f fonksiyonu en büyük eşittir bir sayıları için fn eşittir dört çarpı fn eksi bir eksi sekiz eşitliğini sağlıyor. F fonksiyonunun grafiği y eksenini sıfır virgül iki noktasında kesiyor. Yani f sıfırın iki olduğunu söylüyor bize. Buna göre bir virgül sıfır noktasında f fonksiyonunun grafiği x eksenini keser. Yani f birin sıfır olup olmadığını kontrol etmemizi istiyor. Hemen yazalım. X gördüğümüz yere bir yazalım. E, pardon, n gördüğümüz yere bir yazalım. F bir eşittir dört çarpı f bir eksi bir yani f sıfır Eksi sekiz. F sıfırın iki olduğunu bulmuştuk. dört kere iki sekiz. sekizden sekiz çıkarırsak F birin sıfır olduğunu buluruz. Dolayısıyla birinci şıkkımız doğrudur. F iki eksi sekizdir. Hemen en gördüğüm yere iki yazalım. F iki. En gördüğümüz yere iki yazdık. dört çarpı ikiden bir çıkarttık F bir eksi sekiz. F birin sıfır olduğunu bir önceki şıkta bulmuştuk. sıfırdan sekiz çıkarırsak eksi sekiz olur. İkinci şıkkımız da doğru olur. F üç eksi otuz ikidir. Hemen F üçü hesaplayalım. F üç en gördüğümüz yere üç yazacağız bu sefer. F üç en yerine üç yazdım. dört çarpı F üçten bir çıkarırsak iki eksi sekiz. F iki nedir? Eksi sekizdir. dört kere eksi sekiz eksi otuz iki eksi sekiz daha eksi kırk yapmaktadır. Dolayısıyla üçüncü şıkkımız yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve ikidir. O da D seçeneğinde yer almaktadır. yirmi beşinci sorumuz. A eşittir bir, iki, üç kümesi veriliyor. F A'dan A'ya bir fonksiyon olmak üzere A'dan A'ya tanımlı fonksiyonların sayısı A'nın eleman sayısı üssü A'nın eleman sayısı formülüyle bulunur. üç üzeri üç eşittir yirmi yedi tane fonksiyon yazılabilir. A'dan A'ya tanımlanabilecek birebir fonksiyon sayısı da A'nın eleman sayısı üç faktöriyel bölü üç eksi üç faktöriyel şeklinde hesaplanır. üç faktöriyel bölü sıfır faktöriyeldir o da. üç faktöriyelimiz altı, sıfır faktöriyelimiz bir olduğu için altı olur. Birinci ve ikinci şıklar doğrudur. Her n elemanıdır A için fn eşit değildir n koşulunu sağlayan kaç tane fonksiyon yazılabilir? Onu bulalım. Yani bir bire gitmeyecek. birin gideceği iki ya da üç var. Yani her eleman kendi dışında iki yere gidebilir. Dolayısıyla gördüğümüz gibi iki tane fonksiyon yazabiliriz. Bir tane değil. Üçüncü şıkkımız yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve ikidir. yirmi altıncı soru. yirmi altıncı soruda bir parçalı fonksiyon var. Önce bu parçalı fonksiyonu tanımlamak lazım. Parçalı fonksiyonumuz üç parçadan oluşuyor. Birinci parça, ikinci parça ve üçüncü parça olmak üzere. Birinci parça ikiden küçük olan yerler biri ikiye, ikiyi dörde götürüyor. Demek ki y eşittir iki x doğrusudur bu. İkinci fonksiyonumuz iki ile dört aralığında, hemen bunu tanımlayalım. Y eşittir ax artı b dedim. X gördüğüm yere iki yazdığımızda sonucu dört oluyor. iki a artı b dörttür. X gördüğüm yere dört yazdığımızda sonucu bire gidiyor. dört a artı b eşittir birdir. Taraf tarafa toplama metodundan a'yı üç, eksi üç bölü iki, b'yi de yedi bulduk. Demek ki fonksiyonumuz eksi üç x bölü iki artı yedidir.
dörtten büyük olan yerlerde de gene x gördüğümüz yere dört yazdım. Sonucu bir, bir olur. dört artı beştir bir. X yerine beş yazdığımızda sonuç beş oluyor. beş artı b de eşittir beştir. A dört, b eksi on beştir. Fonksiyonumuz dört x eksi on beştir. Fonksiyonu tanımladıktan sonra çözüme geçelim. Birinci şık. Fx eşittir x eşitliğini sağlayan üç tane sayı vardır. Hemen şurada birinci şıkkı çözelim. Fx eşittir x. Yani burada üç tane fonksiyonu eşitlememiz lazım. Birincisi iki x'i x'e eşitlersek x'in sıfır olduğunu söyleyebilirim. Bu birinci kök. İkinci fonksiyonumuz neydi? Eksi üç x bölü iki artı yedi. Bunu eşitleyelim. Eksi üç x bölü iki artı yedi eşittir x diyelim. Bunu karşıya attım. yedi eşittir üç kere iki, pardon iki kere x, iki x, üç x daha beş x bölü iki. İçler dışarı çarpımını yaparsam x eşittir on dört bölü beş olur. Bu da ikinci kök olur. Hemen üçüncü fonksiyona bakalım. dört x eksi on beş. dört x eksi on beşi alıp x'e eşitlersem, x'i bu tarafa atarsak üç x eşittir on beşten x'in beş olduğunu görürüz. Bu da bizim üçüncü kökümüz olur. Dolayısıyla birinci şık doğrudur. üç tane kök vardır. Bunu sağlayalım. Hemen ikinci şıka bakalım. Fx eşittir x bölü dört eşitliğini sağlayan iki sayı vardır. Tek tek bu birinci şıkta yaptığımız işlemleri burada da yapacağız. Bunu buraya çözelim farklı bir kalemle. Fx ilk önce iki x için bakalım. iki x eşittir x bölü dört. Bunu inceleyeceğiz. Ondan sonra eksi üç x bölü iki artı yedi eşittir x bölü dört. Bunu inceleyeceğiz. Son olarak da dört x eksi on beş eşittir x bölü dört. Bunu inceleyeceğiz. Tek tek bunları inceleyelim. dört kere iki sekiz x eşittir x olur. Bunu sağlayan kök x eşittir sıfırdır. Hemen ikincisine bakalım. üç x bölü iki karşı atarsak, şunu sileyim, biraz daha aşağıya yazarım. X bölü dört artı üç x bölü iki eşittir yedi olur. iki ile genişletirsem iki kere üç altı, bir daha yedi x bölü dört eşittir yediden x eşittir dörttür. Bu ikinci kök olur. Birinci kök, ikinci kök. Son olarak da üçüncü fonksiyonum neydi?
dört x eksi on beşi x bölü dört eşitleyeceğiz. dört x eksi on beş eşittir x bölü dört. X bölü dörtü karşıya atarsak dört x eksi x bölü dört eşittir on beş. dört kere dört on altı. bir çıkarttık. on beş x bölü dört eşittir on beşten x eşittir dörttür. Bu ikisi aynı çıktığı için iki tane sayı vardır diyoruz. Gerçekten de iki sayı çıktı. Son olarak da x elemanıdır sıfır beş için fx'i x bölü iki yapan üç değer vardır. Bunları bulmamızı istiyor. Tek tek yapalım. Bir kalem daha seçelim. Bu sefer tek tek bunları x bölü iki eşitleyeceğiz. iki x eşittir x bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört x eşittir sıfırdan x eşittir sıfır olur. Birinci kökümüz sıfırdır. İkincisi eksi üç x eksi üç x bölü iki artı yedi eşittir x bölü iki diyelim. üç x bölü ikiye karşı atarsak yedi eşittir dört x bölü ikiden iki x yapar. X eşittir yedi bölü iki olur. Bu da doğru. Son olarak da dört x eksi on beş, dört x eksi on beş eşittir x bölü iki yerine yazalım. X bölü iki karşıya atarsak dört x eksi x bölü iki eşittir on beş diyelim. dört kere iki sekiz, bir çıkarttık. yedi x eşittir iki kere on beş otuz olur. X eşittir otuz bölü yedidir. Bu da üçüncü köktür. Gerçekte sıfır, yedi bölü iki ve otuz bölü yedi çıktı. Üçüncü şıkkımız da doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkında yer almaktadır. yirmi yedinci sorumuz gerçek katsayılı ve baş katsayısı bir olan dördüncü dereceden bir polinom verilmiş. Px eşittir P eksi x. Bu polinomun çift olduğunu gösteriyor. Çift polinomlar y eksenine göre simetriktir. Dolayısıyla birinci şıkkımız doğrudur. Şimdiden peşinden bunu yazalım. Çift bir e, polinom demek ki tek dereceli terimler olmayacaktır. Dördüncü dereceden bir polinomda x üzeri dört, x üzeri üç, x üzeri iki, x üzeri bir ve x üzeri sıfır yer alır. Tekler olmayacağı için x küp ile x üzeri biri kaldırdım. Baş katsayısı bir, x üzeri dört o zaman ax kare artı b dedim buna. P bir eşittir sıfırdır. X yerine bir yazdığımızda a artı b artı bir olur. A artı b artı bir eşittir sıfır olduğu için biri karşıya atarsak a artı b'nin eksi bir olduğunu görüyorum. P iki, x gördüğümüz yere iki yazalım. ikinin karesi dört, dört a artı B eşittir. iki üzeri dört on altı olur. Karşıya attım. Eksi on altı oldu. Şimdi yok etme metoduyla şuraya eksiye çarparsak üç a eşittir eksi on beşten a eşittir eksi beş oldu. Biraz çirkin yazdım. A gördüğümüz yere eksi beş yazarsak B'nin dört olduğunu buluruz. B eşittir dört. Bu bilgileri götürüp polinomda yerine yazarsak polinomumuz x üzeri dört eksi beş x kare artı dört olmaktadır. P eksi bir artı P eksi iki eşittir sıfırdır. Hemen yazalım. Bu doğrudur zaten. Neden? Çünkü P bir ile P eksi bir birbirine eşittir. Bu sıfırdır. P eksi iki ile P artı iki birbirine eşittir. Bu da sıfırdır. Sıfırdan sıfırı toplarsak sonuç sıfır olur. P üç kırk mıdır? Hemen yazalım. üç üzeri dört seksen bir eksi üçün karesi dokuz, dokuz kere beş kırk beş artı dört. seksen beşten kırk beş çıkarırsak gerçekten kırk yapar. Üçüncü şıkkımız da doğrudur. Doğru cevap E şıkkında yer alır. yirmi sekizinci sorumuz bir grafik yorumlama sorusu. Y eşittir x doğrusu ile y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. O A arası k birimdir. Şurası k birimmiş. O zaman A noktasının x'i ne olur? K, y'si ne olur? sıfır olur. Demek ki A noktasının koordinatları k virgül sıfırdır. Birinci şıkkımız doğrudur. B noktasının koordinatları F K virgül F K'dır. Hemen B noktasını bulalım. Şu uzaklığa K dedim. O zaman şu mesafe ne olur? F K olur. Burası F K olduğu için bu da y eşittir x doğrusunda doğrusu üzerinde yer aldığı için şu kadarı F K ise bu kadarı da F K'dır. Demek ki B noktasının koordinatları F K virgül F K'dır. İkinci şıkkımız doğrudur. Son olarak C şıkkına bakalım. C noktasının koordinatları K virgül F bileşke F K'dır. Şimdi gerçekten C noktasının x'i K'dır. Farklı bir kalemle yazayım karışmasın. C noktasının x'i K'dır. Bu konuda zaten hemen gördük. Peki y'si nedir? Şuraya, şuranın y'sini F K dedik. Şuranın x'i de F K'dır. Şu fonksiyon üzerinde x gördüğümüz yere F K yazarsak ne olur? X gördüğümüz yere F K yazarsak F F K olur. Bu da F bileşke F K'dır. Demek ki Y noktasının y'si de F virgül F K'dır. Bu da doğrudur. Üçüncü şıkkımız da doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğinde yer alır.
yirmi dokuzuncu sorumuz. X eksi ikinin mutlak değeri eksi k'nın mutlak değeri fonksiyonunun grafiği ile gx eşittir dört fonksiyonunun grafiği üç yerde kesişiyormuş. Demek ki bunları birbirine eşitlediğimizde üç tane kökten bahsetmemiz lazım. Hemen mutlak değerin özelliklerini hatırlayacak olursak ya olduğu gibi çıkar ya da önüne eksi alarak çıkar ilkesinden. İlk önce x eksi ikinin mutlak değeri eksi k'yı ben dört olarak çıkarayım. Ya da x eksi ikinin mutlak değeri eksi k'yı, yanlış yazdık, eksi k'yı eksi dört olarak çıkaralım. K'yı karşı atarsak x eksi ikinin mutlak değeri eşittir k artı dörttür buradan. Eksi k'yı karşı atarsak x eksi ikinin mutlak değeri eşittir k eksi dört. Şimdi burada üç farklı kökten bahsediyor. üç farklı kök mutlak değerde şöyle mümkündür. Bunların birinin dışı pozitiftir, diğeri sıfırdır. Hangisinin sıfır, hangisinin dört olduğuna şöyle karar veririz. Eğer burası burası sıfırsa k'nın eksi dört olduğunu buluruz. Eksi dörtü buraya koyduğumuzda x eksi ikinin mutlak değeri eksi sekiz olur. Bu yanlış bir şey olur. Dolayısıyla burası değil, burası sıfırdır. K eksi dörtümüz sıfır olmalıdır. K'mız da dört olmalıdır. K yerine dört koyduğumuzda üç farklı kök sağlar. Doğru cevap E seçeneğinde yer alır. otuzuncu sorumuz A ve B birer pozitif tam sayı P x'i vermiş. Bu polinom katsayılar toplamı elli beştir. Katsayılar toplamının P bir demektir. P bir A artı üç çarpı B artı dörttür. Bunun elli beş olduğunu söylemiş bize. elli beşin çarpanlarına bakmamız lazım. elli beşin çarpanları bir, elli beş, elli beş, bir, beş, on bir ve on bire beştir. A artı üç bir olamaz. Çünkü A artı üç bir olursa A'nın eksi iki olduğu ortaya çıkar. Negatif olamaz. B artı dört de bir olamaz. Burası da olamaz. Dolayısıyla A artı üç ya beştir. Bu durumda B artı dört on birdir. A artı üç on birdir. B artı dört beştir. Her iki durumu deneyelim. A artı üçü beş yapan değer ikidir. A'mız ikidir buradan. B artı dörtü on bir yapan değer B artı dörtü on bir yapan değer kaçtır? yedidir. Bu durumda A artı B kaç olur? dokuz olur. Hemen diğerini denediğimizde A artı üçü on bir yapan değer sekizdir. B artı dördü beş yapan değer birdir. sekiz artı bir de dokuzdur. Yani her türlü A artı B dokuz olmak zorundadır. Doğru cevabımız C şıkkında yer almaktadır. otuzuncu sorumuzun cevabı C'dir.